Hayrola? Ne bu hal?
<laughs>
Hani sen valiz hazırlıyordun Esmanur? Her şeyi dökmüşsün buraya. Ben de umutla bekliyorum. Diyorum ki şimdi Esmanur çok güzel hazırlamıştır. Her şeyi yerleştirmiştir. Kıyafetlerini koymuştur. Hemen çıkıp gidebileceğiz tatile diye hayaller hayaller kuruyorum burada Esmanur. Sen ne yapıyorsun burada? Keyif. Gel. Her şeyi atmışsın böyle. Valiz de burada açık kalmış. Ya bari bir tanecik bir mayo koysaydın ya bari bir tane. <laughs> Sen mi gireceksin?
Koyuyorum. Anne mayolarımı al, hadi gidelim.
Bakayım sığacak mısın? İyice yat bakayım. Hemen her şeyi oyuna çevirmemiz. Dur bakayım.
<laughs> Hayır.
Bakayım.
<laughs>
<laughs> Kapat.
Oy, ben bu
Geçen sene olsaydı sığardım biliyor musun Esmanur?
Ha,
Boyun çok uzadı ya bu sene, o yüzden sığamıyorsun. Neyse arkadaşlar, şimdi biz kız kıza bir tatil yapmaya karar verdik.
Anne tatile geldik, hadi ben ay pardon denize diyorum.
Saçın başın dağılmış, daha banyo yapacaksın, daha bunları yerleştireceğiz, daha yatacaksın, sabahın köründe kalkacağız. Afife, Esmanur ve ben, belki Zeynep Dila'yı da götürürüz bilmiyorum. Kız kıza bir tatil yapmaya karar verdik. Ee, okullar açılmadan şöyle bir haftalığına böyle bir gidelim, bir kafa dağıtalım dedik. Esmanur da güya valiz hazırlayacaktı. İşte gördüğünüz gibi aklına gelebilecek her şeyi çıkarıp buraya dökmüş.
Anne.
Bütün bunların hepsini götürmüyoruz bu arada. Bu kadar çok mayolar, şortlar falan gerek yok. Zaten bir hafta kalacağız.
Evet. Oh.
Tabii öyle koymayacaksın değil mi? Katlayıp katlayıp koyacaksın.
Evet tabii. Şimdi sonra da bu.
Tamam. Havuz çantası.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sen artık yüzme biliyorsun.
Evet ama e, ben bence de almayalım çünkü ya bak batmıyorum, sadece şurama kadar duruyorum.
Bence bu kollukları... Bat.
Batmıyorum. Yani e, şuraya kadar su geliyor.
En son yüzme hocam sana suyun üzerinde rahatlıkla durabiliyorsun demiş miydi? Kolluksuz yüzüyordun yanlış hatırlamıyorsam.
Hı?
E, sonrasında da
Böyle sen bana görüyorum. Beni tabii su havaya çıkartıyor bildiğin için. Bak sen ben o seni görmek istiyorum.
sen gittin. Ne yaptın?
Unuttum.
Unuttun.
Neyse tamam. Gözlüğünü almayı unutma.
En önemli.
Gözlüğünü almayı, en önemlisi şu gözlük ve burun tıkacı senin için biliyorum. Neyse biz bunları katlar katlar koyarız. Bu Maşita'yla
Hayır, Nisa'ydı.
Nisa mıydı? Hayır ya.
Hayır.
Maşita ve Zeynep'ti. Maşita ve Zeynep'le aynı mayonuz.
Hayır. Baş... Hayır, yeşil olan bu Nisa'nın şey.
Bir şey söyleyeceğim. Maşita ve Zeynep'le aldığın mayo hangisi peki? O hangisi?
Yeşilli.
O nerede?
Boşu boşuna mı?
Videolarda giymezsin ama normalde giyersin.
Piu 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 piu.
Onu alacak mısın?
Anne evet bütün mayoları aldık var ya.
Abarttık mı birazcık sanki?
Mise olmaz.
Bence olur. Hangi kıyafetlerini giyeceğine de karar ver.
Özellikle şu, özellikle şu, özellikle şu.
Onları da seç.
O benim aşkım.
Neden?
Çok seviyorum.
Çok rahat ettiğin için mi?
Ay çok güzel.
<laughs> Tamam, gel bakalım şimdi burada. Şu iki tişörtü al.
Anne. Anne bu arada
Üç tane tişört alalım. Bir dakika dur.
Esmanur'un abisinin tişörtünü bana verdin. Ben bunu ne yapayım? Anne bu ikisi göbek açık.
Esmanur'un abisinin tişörtünü de alalım. Belki video çekeriz. Esmanur'un abisi videosu.
Ay.
Evet. Başka ne alalım?
Toka.
Aa evet.
Ee, saçımızı şey yaparız sonra bana takarız.
İyi düşündün. Burada değil.
Anne gerçekten çok güzel toka bunlar değil mi?
Şunlardan alalım. Şu lastik tokalardan.
Lütfen.
Birkaç tane. Süslü tokalara gerek yok.
Anne kaşık buldum.
Hı? <laughs> Ne işi var kaşığın orada?
Efendim.
Esmanur.
Efendim.
Taçlarından almayı düşünüyor musun? Burada bir taç toka hazine var.
Evet.
Ve o kadar çok karışmış ki burası.
Evet.
En son siz Eftelya ile ne yaptınız bu çekmeceyi? Söyler misin lütfen?
O hep e, şey değiştirip durmak istedi taç.
Tamam, değiştirip durmak isteyebilir.
Biz hep taç
Değiştirebilirsiniz ama sonunda bu şekilde mi atılır bunlar buraya?
o yapıyor.
En azından bana söyleseydiniz ben toparlardım ya.
Bir de bak şuraya ne yaptı.
Neyse, bu kalacak mecbur. Dönüşte artık.
Evet.
Şimdi toparlayamayız. Bunlar dönüşte. Şampuanını, diş macununu, tokalarını şu küçük Woolbox'ın en küçük şu çantasına koyabiliriz.
Evet bence de.
Duş jelini falan, keselerini açalım.
E, ben balerin oldum. Bak.
<laughs> Evet. Buraya sığmadığı için buraya aktarıyoruz.
Buradan.
Taran, güneş kremin, kolonyan, diş fırçan.
Diş fırçam. Ve takalım.
Tokalarını da koy. Ne kaldı? Şampuanı ve duş jelin kaldı. Onları da alacağız. Yatalım. Yarın yolda görüşürüz.
Yarın görüşürüz de yarın tekte uyanıp hazırlanıp hemen çıkacağız değil mi?
Hayır, hazırlanıp yatacağız zaten. Hemen kalkıp giyinip çıkacağız.
Hazırlanıp nasıl yatacağız?
Hadi bakalım. Sen al geç. Geç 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 geç. Hemen geldi. Panik yapmana gerek yok. <laughs> Esmanur asansöre tek binmek istemiyor. İlla önce başkası binecek. Ondan sonra Esmanur binecek.
Çünkü bir gün okulda eve dönüyordum.
Hı. Yine ağlama modunda.
E, sonra <laughs> sonra e, şey e, asansöre <laughs> biniyordu.
Ha?
E, şey ablalarım binmiyordu, ben bindim, o kapı kapandı. Bir anda ödüm koptu, sonra kapıyı açtım.
Aşkım, bunu bana anlatmamıştın ama.
Ablamlar bindi, sen geride mi kaldın?
Ağlamıştım, evet.
Ay tamam.
Ben ağlamıştım.
Tamam.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim. Esmanur heyecandan uyuyamadı biliyor musunuz?
Evet, sabah kadar uyan.
Gecenin köründe uyandı.
Sabah şey sabah ona kadar uyanık durdum.
Sen çok uykusuzsun. Sen şimdi yol boyunca uyursun Esmanur. Öyle umut ediyorum.
Ben e, çok ben uyumaya çalıştım, uyuyamadım.
Evet, fark ettim. Benzin almaya durduk.
Oy.
Roblox'ta bir oyun var. Onun adı Roblox.
Roblox.
Roblox yani Rob Roblox oyunu.
Yani bir Roblox.
Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Oynayanlar varsa oynasın. Roblox.
Sen... Evet, gördüğünüz gibi dakika bir gol bir Esmanur bayılmış. Bir de Afife'nin kucağına bayılmış. Zeynep Dila, sen onu kendi tarafına çek.
Benim umurumda değil.
Çünkü... Ha?
Umurumda değil benim.
Yo yo, o sen yorulursun öyle biraz.
Nasıl? Anne iyi o kız iyi.
Anneciğim yastık var ya, kucağına koy, kafasını da kendi kucağına yatır. Çünkü Afife yorulur. Do bir küllah dondurma, re masmavi bir dere, mi denizde bir gemi, fa gemide bir tayfa, sol papatyalı bir yol, ra güneşten bir damla. La mıydı kız? Ay yanlış söyledim.
Orada la
Ama ra yaptım. Ha, evet. Neyse. An itibariyle Afife de uyudu. Esmanur da uyuyor.
Hemen
Esmanur bir uyudu uyandı. Modu çok düşük şu anda. Çok halsiz görünüyor. Keyifsiz görünüyor. Neden böylesin Esmanur?
Yeni geldi ya, o yüzden.
Birazdan güzel bir mola yerinde mola vereceğiz, tamam mı? Ne yemek istersiniz?
Patilerine bak. Ben valla bilmiyorum ya, köfte yerim, köfte varsa.
Tamam.
Hiçbir şey gelmiyor şu an aklıma.
Esmanur da burger yer.
Tavuk da olur.
Tamam.
No, we ain't kids no more. I'm giving you up.
Yavrum benim. Karnı çok aç. Hiç modu yok benim çocuğumun. Çok üzgün o yüzden. Bütün yol boyunca Esmanur böyle surat astım resmen. Biraz mutlu ol kız. Az kaldı. Birazdan yemek yiyeceksin. Az kaldı anneciğim.
Burası dağ.
on dakika sonra.
Bak araba gitmiyor.
Çok güzel değil mi?
Şu şuranın manzarasını da göster.
Ağaçların ve ormanın.
Çok güzel ya.
Harika.
Biraz cam açacağım.
Biraz cam aç.
Bir aynı yeri
Hiç hissetmedim. Aa, buradan giriş yapacağız kızlar. Evet kızlar. Evet Esmanur, ne yiyeceksin?
Burger.
Burger sen?
K F C.
Gelin bakalım. Aa, Burger King o tarafta, K F C de bu tarafta, biliyor musunuz? İkiye ayrılacağız o yüzden. Burada yollarımızı ayırıyoruz. Hayır, ayrılmayalım.
on yedi lira bulaşsam.
Nasıl oldun? Kendine geldin mi? Gülümse bakayım. Moraliniz düzeldi mi yemek yiyince? Tamam.
Ama bir şey sinir oldum.
Neye sinir oldun?
Bak kasada bir adam önümüze gitti.
Evet, kasada bir adam önümüze geçti. Ama biz de ona haddini bildirdik. Yani. <laughs>
Ama e, şey, kasacı abla da yani.
Kasadaki abla da evet. Onun yapabileceği bir şey yok ama.
Hmm. Hemen kaçtı korkudan adamdan.
Evet.
Ben galiba A V M'den hiçbir yer hiçbir yerde göremiyorum.
<laughs> Evet, kaçtı korkudan gerçekten. Ben Türk bayrağını çekeyim.
Eğer onlara o, Luka'yı akmarlarsa
Aa, bizim Hulk da vardı.
yok, o kadar da yoktur yani bir zahmet. İsterse bir de Kıvamiler de olsun, tam olsun. Feels on the side, shut it down. Whoa, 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 whoa. Get in chin chucky olsun nigga. Çiğde bana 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 nigga nigga. Two zero five, shut it down. Uh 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 uh. Jump on me, trump, baby. Get you when you go boom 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 boom. Roll up your nose to shut down. Go find me, boom, jump, shut down. Shut down. The girls on me got and I had a thirsty. How, how you like that? You like that? Da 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 da.
Getireyim.
Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
Bring about it.
Black Poppet.
How you like that? You like that?
How you like that?
How you like that?
Ay Yorulduk ve yolculuğumuz bitti. Ama biz de bittik. Ay çok yorulduk Esmanur.
Evet.
Artık eşyalarını boşaltabilirsin.
Ve şimdi havuza gideceğiz.
Yerleştirebilirsin. Nihayet geldik. Şimdi hemen ayağımızın tozuyla havuza gideceğiz.
Evet.
Afife de hazırlanıyor.
Evet şu an.
Afife çabuk hazırlan.
Evet şu an. Anne benim kolluklarımı almış.
Afifelerin odası şu tarafta, solda. Biz bu taraftayız.
Şu an Afife giyiniyor.
Evet, ayağımızın tozuyla hemen havuza
Aşağı.
Yavaş yavaş.
gidiyoruz. Mutlu musunuz kızlar?
Aşağı inecektik değil mi?
Evet, aşağı ineceğiz.
Ha tamam.
Havuzun yukarıda ne işi var Afife Allah aşkına ya.
Afin oynayış şekli. Elif Dalınge.
Tamam tamam tamam.
Elif.
Açıl soya fasulyesi açıl. Gel burası açıl Esmoş.
Ay bu taraf açıyor. Anne aynada gözüküyor.
Havlandık değil mi? Havlandık değil mi?
Artık
Havlu var zaten.
Biri sıfıra, bire bas. Bir mi sıfır mı?
Sen Esmoş basar mısın kızım?
Kay.
bire bastık.
Bire değil ya, sıfır giriştir her zaman. Neden bire basıyoruz?
Anne. Hayır.
<gasps> Olamaz. Dın dın dın.
Dın dın dın.
Sanki bir daha sıfıra basamayacakmışız gibi. O kadar uykusu, uykusuz ve yorgunsun ki sıfıra bas tekrar. Bugün dinlenebilirdin, yarın girebilirdin havuza ama inatla
<laughs>
Ama şey yok.
hemen havuza gitmek istediniz ve gözlerin kıpkırmızı. Sen yolda da çok uyumadın.
Hayır uyumuştum. Böyle.
Çok az uyudun ama.
Üç, iki saat falan uyudu.
İki saat falan, iki saat uyumadı ya, bir saat falan uyudu.
Evet iki saat falan uyudum.
İki iki.
Tamam, iki olsun.
Bir saat, bir saat falan uyudum.
Saat bende daha iyi şimdi gece gece.
Akşam olmuş.
Akşamın bu saatinde havuza.
Akşam olmuş. Bizim kızlar durmuyorlar. Neyse, birkaç saatte birkaç saattir. Evet.
Arkadaşlar kokuyu alabiliyor musunuz? Havuz kokuyor.
Havuz kokusu gelmeye başladı.
Bence siz kaçmıyorlar çünkü
Hmm.
Hemen bas.
Aşağı mı yukarı mı?
Aşağı tabii ki. <laughs> Neden havuzların sürekli yukarıda olmasında ısrar ediyorsunuz?
Birinci kat bayanlar havuzuymuş.
Ha tamam. Açıl susam açıl. Açıl soğan açıl. Açıl soya fasulyesi açıl. Afif annesini arıyor. Esmanur havuzun ortasında girdap var. Sakın gitme girdapa girer. Hayır seni yutar, gitme diyorum. Gitme kız, gitme diyorum. Gitme dedim ama beni dinlemedi. Tamam git. Görürsün ki. <laughs> Hah. Ben seni uyarmıştım, gitme demiştim. Bakayım en ortaya kim gidebilecek?
Aa ya. Ne oluyor lan?
Kapanıyor.
Kapanmaz, daha yarım <laughs> saat var.
Ne? Ama kapanıyor dediler.
Son yarım saatimizi de değerlendirelim. Kapanıyor demedi Esmanur. Evet, salonda da tek başımızdayız.
Ne? Korkuyorum.
Yorulmadın mı? Daha da yüzerdin değil mi? Saat kaç biliyor musun? Saat on buçuk Esmanur.
Ee, on buçukta zaten kapanıyor ama bizim için e, yarım saat var. Daha yarım saat otuz dakika.
Evet.
Bir tane adam var servis, servis yapıyordu, içinde böyle çikolata dolu tabak gördüm, canım çekti.
Çok güzel çikolatalı tatlılar vardı.
Çok bir de şey böyle e, çikolatalı bomba yapmış, içine koymuş.
Gördüm, çok güzeldi. Evet, bugün yetişemedik artık, yarın.
Canım çekti.